Geldim. Ha sen miydin?
Rıza olsun isterdin değil mi?
Yok canım, olur mu öyle şey? Ya Nazmiye, bizim aramızda hiçbir şey yok. İnan ben böyle olsun istemezdim.
Ya olamaz, olmayacak da zaten ama yine de bizim bu mahallenin dedikoducuların ağzını büzmemiz lazım. O yüzden yarın sen bana geliyorsun.
Sana mı geliyorum? Ne yapacağım sende?
Basın toplantısı.
Ne?
Mahallenin bir numaralı magazincilerini yani en iyi dedikoducularını ben bizim eve toplayacağım. Sen de geleceksin, her şeyi tek tek anlatacaksın. Olayı birinci ağızdan çözeceğiz. Yarın saat 3'te bende ol, yoksa seni sürüye sürüye getiririm.
Hey tamam.
Hı, görüşürüz canım.
Korktuğumda böyle oluyor. Çok çok sevinirsem de böyle oluyor.
Ay Erkut ya. Ya peki önceden nasıl geçiyordu? Yani biz ne yapabiliriz senin için?
Korkutun ya da sevindirin ama benim haberim olmasın.
Ya korkutacağız ya da...
Sevindireceğiz aniden. Anladım. Sen bir söyle bakayım böyle ne olsa çok mutlu olursun ya da çok korkarsın.
Zengin olsam çok çok sevinirim mesela.
Ulan işine gelen kelimeyi nasıl da kekelemiyorsun ha?
Zengin olsan biraz zor o.
Zenginlik zor. Korktuklarını anlat.
Ya Ayşe'yle Kerem'in ayrılmasından çok, çok, çok korkarım. Aman ha.
Ondan niye o kadar çok korkuyorsun oğlum?
Oğlum. His.
Ay hisler.
Yok ya. Hisseler.
Allah seni ne yapmaya aç gözlü herif. Zor iş.
Çok zor iş.
Çok, çok zor.
Anladım, evet tamam. Yine de numaramı almışsınız, bir şey olursa. Anladım tamam, teşekkürler.
Evet bakın ben onu anladım. Tamam ben de diyorum ki biz diyorum onların verdiği paranın 2-3 katını vermeye razıyız diyorum. Hazırız vermeye diyorum ya. Ya Allah Allah kimi şey yapıyoruz ki biz çağırıyoruz ki Lady Gaga mı bu canım, bu ne naz bu ne cilve ya. Allah tamam kapat. Kapat istemiyoruz zaten istemiyoruz. Üstüne para verseniz de istemiyoruz kapat.
E bitti mi yani?
Bitti. Yani yumurta kapıya dayanınca böyle DJ değiştirsek böyle olur işte.
Ya ben şiştim ama ya. Of, darlandım, bıktım ama ya.
Bıkmak yok. Şişmek yok, darlanmak da yok. İşimize sahip çıkacağız. Üstümüze düşen görevi yapacağız, tamam mı?
Oh, tamam.
Buyurun Ayşe Hanım, beni çağırmışsınız.
Evet Aticim, seni yılbaşı çekilişçisi ilan ediyorum. Hı hı. Sen şirkette kim var kim yok herkesin ismini topla, bir kağıda yaz, o kağıdı bir kavanozun içine koy, işte herkese çekiliş falan filan yaptır, öyle şeyler sende.
Görevimi canım pahasına yerine getireceğime hiç şüpheniz olmasın Ayşe Hanım. Parti olsun bize yeter.
Sanki kale kapısını muhafaza et dedin. Bu ne ciddiyet ya? Alt tarafı çekiliş yapacak.
Neyse hadi aramaya devam edelim.
Ha şöyle, sesiniz çıkmayacak.
Hayırlı işler Rıza.
Oo Muhsin amca hoş geldin.
Hoş bulduk evladım, hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ ol. İşinden gücünden olma sen.
O nasıl laf ya? Oğlum bize iki çay getir.
Sağ ol, sağ ol. İçtim ben içeceğim. Sağ ol.
Aa, bir de bizim çayımızdan iç. Bizim çayımızın tadı başkadır.
Sağ ol. Kenan'ı yad ettim bugün. Dedim bir de sana uğrayayım işte.
İyi etmişsin. Rahmetli pek severdi muhabbetini. Oralardan duymuştur sesini şimdi.
Ya karşılıklıydı sevgimiz. Bazen diyorum konuşunca şöyle sesi gelecek, kahkahası, içten içten, göbeğini hoplata hoplata yürümesi.
Ne güzel. Yani senin aklında hep neşeli halleri kalmış. Benim aklımda ise hep böyle sıkıntılı, böyle başını elinin arasına koyup kara kara düşündüğü halleri var. Hakikaten ya. Hiç sana sormadım. Sen biliyor muydun bu adamın kim olduğunu? Yani sana hiç söyledi mi?
Yo.
Bana da söylemedi. Sonraları ben de zaten sormaktan vazgeçtim artık. Yani rahmetli başımın belaya gireceğinden korkuyordu herhalde ama o adamı tekrar bugün yakalasam var ya, o herifi bugün bir elime geçirsem var ya.
Oğlum ben...
Ya senlik bir şey yok Muhsin amca, sen hiç üzme kendini. Ya kusura bakma, ben de böyle kendi sıkıntımla seni üzüyorum işte ya.
Yo yo ne demek oğlum? Kenan yoksa ben varım. Ne derdin varsa anlat bana da.
Rıza.
Nazmi, ne yapıyorsun, ne bu hal?
Ha, Allah Allah ya. Karalar giyip karadul gibi mi gezecektim?
Aa, çocuklar bir dakika ne oluyor? Sakin olun ya.
Kızım ne istiyorsun? Çık dışarıda konuşalım bu kadar adamın içinde.
Senin gözlerin fırfır dönmeseydi, el alemin karılarını hastanelerde böyle böyle taşımasaydın ben de normal giyinirdim.
Çocuklar sakin olun. Bak yavaş, herkes size bakıyor. Yavaş.
Ben gayet sakinim Muhsin amcacığım. Ben buraya bir şey konuşmaya diye geldim ama kendisi hötzetle çözdüğü için her şeyi.
Ya lan ne yaptım ben? Vallahi bir şey yapmadım ya.
Artık ne halt yaptıysan bütün mahalle bizi konuşuyor.
Ulan Erkut, ulan Erkut.
Ya bu Erkut sabah yine akım derken <laughs> dedi. Onu mu şey yapmışlar?
He yapmışlar yapmışlar. Mahalleye laf lazım ya tabii. Neyse benim fikrim var. Yarın bu işi çözeceğim ama sen bu süre zarfında o kadına değil selam vermek, yardım etmek, uzaylılar böyle gökten inse, kaçırsa onu görmedim duymadım diyeceksin, tamam mı?
Tamam. O zaman eve de gelebiliyor mu?
Onu daha şey yapmadım. Sana sinirim henüz geçmiş değil. İznin çıkarsa ben sana bilahare bildiririm, tamam? Görüşürüz. Muhsin amcacığım iyi günler.
İyi günler kızım, sana da iyi günler.
Üstünü giy üşüteceksin.
Rıza, neydi şimdi bu?
Sorma Muhsin amca. Ben de sıkıntı bir tane değil ki. Ha bu da benim büyük çaresizliğim işte.
Tamam, sıkma canını, gel, gel, gel otur şöyle gel.
Oğlum nerede kaldı çaylar hadi lan.
Gel, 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 otur, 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 otur gel.
Ay Allah'ım. Yani bu sene evimizden huzur, böyle mutluluk eksik olmasın ya Rabbim. Böyle neşe eksik olmasın. Hani öyle her dakika gülelim de demiyorum tabii de. Yani en azından ne bileyim, ay herkesin sağlığı yerinde olsun o yeter. Bir de kim kimle evli onu bilelim artık yani. Kim kimle evli gerçekten bilelim yani.
Ben Hülya ile evliyim, sen de babamla evlisin. Tabii bunlar hanemizin böyle köklü evli çiftlerinden. Bir de tabii Kerem'le Ayşe var, onlar da yeni.
Ay sen ne diyorsun Samet? Ne diyorsun Allah aşkına?
Ha geldi abla. Bizim bir çam ağacı vardı, nerede o?
Ne çam ağacı ayol? Ay biz hiçbir zaman yılbaşı ağacı süslemeyiz ki. Nereden çıktı şimdi bu?
Vardı. Ya böyle yeşil, toplu moplu. Hani üstüne de böyle yıldız koymuştuk da taşımamıştı.
Ay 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 sen Kerem'in küçükken istediği ağacı söylüyorsun.
He?
Ay nasıl yanakları Samet, böyle top top yanakları vardı değil mi? Böyle gözleri çipil çipil koymuş böyle anne yılbaşı ağacı istiyorum de ne tatlıydı değil mi?
Evet.
Ay yavrum ben onu kırar mıyım Sametciğim?
Evet.
Nasıl aldık böyle değil mi?
Geldi abla, tamam lafını balla kesiyorum da o ağaç nerede?
Ne güzel süslü.
Yani tam olarak bana koordinat söyle, nerede? Attık değil mi?
Ay yok canım atmadık atmadık da o herhalde Bodrum'dadır o, Bodrum'dadır ama o zamandan beri hiç çıkarmadık vallahi bilmiyorum, orada bir yerde duruyordur işte.
Ceyda Hanım, çayınız. Bu çay kime?
E sana? Ya biz karşılıklı bir çay içemeyecek miyiz? Otur otur otur.
Olur, oturayım.
Aa, Erkut. Ne oldu sana yavrum?
Sorma, uzun hikaye. Sinir oluyorum ha.
Erkut, sana bir sürprizim var.
Ya sana aldım ya, sana aldım. Yeni yıl hediyesi.
Bana mı? Aa.
İçimden geldi.
Oh, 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 çok, çok, çok güzel.
Güle güle kullan. Böyle bir sürü fotoğraf çek. Her çektiğinde de beni hatırla.
Kaç para bu?
Çok pahalı. Çok. Ama sana değer, sana yakışır be Erkut.
Ya çok çok teşekkür ederim. Çok güzel ya.
Ya ben düşündüm ki sen bir çay, bir fotoğraf çekmek falan derken yıpranıyorsun ya. En azından sana bir güzellik yapayım dedim.
Bayağı zor bey benim işim.
Ama ne var biliyor musun Erkut? Emek nedir? Alın teri nedir biliyorsun sen Erkut. Düşündüm de bu acaba aileden mi geliyor? Genetik miras, babadan yani. Sen küçükken de mi çalışıyordun sizin kahvede filan?
Yani bazen çalışıyordum. Hep değil baba, bazen çalışıyordum.
Küçükken de vardı yani kahve. O zaman kira değil. Sizin. Kahvehane sizin.
Yok, bizim canım kahve babadan kalma zaten.
Çok güzel, çok güzel. Hep mi sizin de?
Aa, hep bizim değildi. Doğru. Bir ara satıldı, sonra geri aldık biz.
Aa!
Hı.
Satıldı. Aa ya satılır mı bu kahvehane ya? Satılır mı ya bu kahvehane var ya sizinle özdeşleşmiş, nasıl satar? Kim sattı?
Babamın şerefsiz bir arkadaşı vardı. O satın almış. Sonra gittik geri aldık ama.
Kim satmış? Nasıl satmış? Kime satmış? Niye satmış ya? Nasıl geri aldınız? Ne oldu Erkut?
Vallahi ben kim bilmiyorum, bilsem canını yakarım zaten. Abim bir ara bir şeyle uğraşıyordu. Şey...
Nereye kadar bu pembe rüyalar?